Bu ziyaretimizde de hamdolsun ilimizin büyük potansiyeline yakışan yoğun bir gündemle huzurlarınızdayız. Sabah ilk olarak Türkiye genelindeki tüm teknoparkları Van 100. Yıl Üniversitesi Teknoparkı'nın ev sahipliğinde güzel şehrimiz Van'da bir araya getirdik. Ar-Ge ve inovasyon ekosisteminin başat aktörü olan teknoparkların geleceğini tartıştık. Van için yapabileceklerimizi hep beraber konuştuk. Şimdi buradaysa kadim şehrimizin üretim, istihdam ve ihracatına önemli katkılar sunan devasa yatırımların açılışını yapacağız. Yeni fabrikaların temelini atacağız. Ardından akşam üzeri de 7'den 77'ye tüm uzay meraklılarıyla Van'da ilk kez düzenlediğimiz gökyüzü gözlem etkinliğinde yine bir araya geleceğiz. Geçen ay Diyarbakır Zerzevan'da ateşlediğimiz bilim ve teknoloji meşalesini inşallah Van'a taşımış olacağız. Böylece bir yandan şehrimizin ekonomik kalkınmasını hızlandırırken diğer yandan gençlerimizi bilim ve teknolojiyle buluşturacak kalkınma sürecini bu şehirde daimi kılacağız. Çünkü biz bölgemizin terörle, gözyaşıyla, acıyla değil, üretimle, teknolojiyle, daha da ötesi uzayla, gökyüzüyle anılmasını istiyoruz. Terör belasını bu topraklardan temizlemişken bir daha asla bu topraklarda karanlık günlere dönülmesine fırsat vermeyeceğiz. Yatırımlarla bölgemizi hak ettiği refaha kavuşturacak, geri kalmışlığın terör örgütleri ve yandaşları tarafından istismar edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Değerli misafirler, şu anda burada bir tane tören gerçekleştiriyoruz. Ama emin olun bir törene sığmayacak kadar önemli başlıklarda ilimiz için çok önemli ve kıymetli yatırımları siz hemşerilerimizin hizmetine sunmuş oluyoruz. Güncel fiyatlarla yatırım tutarı 240 milyon lirayı bulan bir proje envanterinden bahsediyoruz. İlk olarak bakanlığımız desteğiyle Van'da hayata geçirdiğimiz 4 projenin açılışını gerçekleştireceğiz. Bu projelerle Van'daki OSB'lerin altyapısını güçlendiriyor, girişimciliğin gelişmesine destek oluyoruz. İkinci olarak tekstil ve hazır giyim sektörlerinde yapılacak 18 özel sektör yatırımının startını veriyoruz.
Birbirlerinin tamamlayıcısı olan bu yatırımlar topyekün ve entegre kalkınma yaklaşımımızın da bir yansıması konumunda. Peki bu işler nasıl oluyor derseniz, elbette bakanlığımızca uygulanan farklı programların planlı ve etkili bir şekilde koordine edilmesiyle oluyor. Bir destek programıyla yatırımcılar için altyapısı hazır sanayi arsaları üretirken diğer programla bu arsaların üzerindeki fabrikaları inşa ediyoruz. Devamında da farklı desteklerimizle müteşebbislerimizin yatırım ve işletme maliyetlerini düşürerek onların bu bölgede teşvik edilerek üretime geçmelerini destekliyoruz. Sağ olsun onlar da devletimizin uzattığı eli geri çevirmeyip karşılığında gerçekten devasa yatırımlar yapıyorlar. İşte son dönemde Van'da tekstil sektöründe yaşanan patlamanın arkasında bu planlı politikalarımız yer alıyor. Şimdi sizlere Aralık 2020'de sosyal medyada paylaştığım ve büyük ilgi gören bir videoyu tekrar izlettirmek istiyorum. Hazır mı arkadaşlar video?
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı Cazibe Merkezlerini Destekleme Programı çerçevesinde Van'da Tekstil Kent projesini hayata geçirdi.
Şu anda 3000 tane Vanlı gencimiz istihdam ediliyor. Ve bu gençlerimizin ürettiği ürünler başta Avrupa ülkeleri olmak üzere birçok ülkeye ihraç ediliyor. Bölgemiz özellikle genç nüfus açısından çok avantajlı bir bölge. 340 bine yakın 14-29 yaş arası genç nüfusumuz bulunmakta. Ve tekstil kentte de bu gençlerin özellikle %60'ı da kadın olmak üzere istihdam edilmekte.
Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın yaptığı 32 fabrika binası içine makineler girince, çalışanlar makinelerin başına oturunca anlam kazandı. O binalar Vanlı gençler için işin, aşın merkezi oldu.
Daha önce hiç çalışmamıştım. Yani para kazanmak nedir bilmezdim.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak benim de en gurur duyduğum işlerden bir tanesi bu Tekstil Kent projesi oldu. Biz burayı bakanlığımızca uygulanan Cazibe Merkezleri Destekleme Programı kapsamında Doğu Anadolu Kalkınma Ajansımızın koordinasyonunda tamamladık. Bu programla görece dezavantajlı göç veren bölgelerde çekim merkezi niteliğindeki şehirlerin üretim, istihdam ve ihracat kapasitesini geliştirecek projeleri hayata geçiriyoruz. Van'la birlikte 10 ilde daha uyguladığımız programda bugüne kadar bütçeleri toplam 3.3 milyar lirayı bulan 134 projeyi hayata geçirdik. İşte Tekstil Kent projemizde bunlardan bir tanesi.
Projeye güncel fiyatlarla yaklaşık 213 milyon lira yatırım yaptık. Ama bu proje inanın her kuruşuna kadar hak ediyor bu yatırımları ve neticelerini de en güzel şekilde ortaya çıkarmaya devam ediyor. Terörden çok çekmiş bu topraklarda özellikle gençlere ve kadınlara umut ışığı olan, bölgenin gerçek potansiyelini ortaya çıkaran tekstil kentle ilgili başlarda Ajans Genel Sekreterimiz de söyledi, farklı sorularla karşılaştık. Acaba bu bölgede bu işler tutar mı? Yatırımcı bu yere, buralara gelir mi diye. Ama hamdolsun kurulduğu günden itibaren hızlı bir şekilde netice aldık ve buraları doldurmuş olduk. Şu anda tekstil kentte 32 fabrika faaliyet gösteriyor. 3000'den fazla Vanlı kardeşimize burası istihdam sağlıyor. Zozan Hanım, işler iyi mi? Videodaki firma yetkilisi burada. İşler iyi gidiyor diye. İstihdam devam, üretim devam, ihracat devam mı? Maşallah. Tabii bu başarı yeni talepleri de beraberinde getiriyor. İstanbul'dan, İzmir'den büyük tekstil firmaları Van'da yatırım yapmak üzere kapımızı çalmaya başladılar ve devam ediyorlar. Hal böyle olunca biz de tekrar kolları sıvadık. Bu firmalar için yeni yatırım alanları oluşturmak üzere tekstil ve hazır giyim OSB projesini başlattık. Yine CMDB kapsamında desteklediğimiz bu projeyle Van Organize Sanayi Bölgesi içerisinde 42 hektarlık bir alanı tekstil ve hazır giyim kümelenme alanı olarak genişlettik. Şu anda içinde bulunduğumuz fabrikada aslında bu alanın içerisinde. Güncel fiyatlarla buranın altyapısına yaklaşık 40 milyon lira yatırım yaptık ve bölgenin altyapısını yatırımcılar için hazırladık. İnanın burası da o kadar hızlı bir şekilde doldu ki bugün itibariyle bölgedeki sanayi parsellerinin neredeyse tamamı yatırımcılara tahsis edilmiş durumda. Biz tabii sadece altyapıyı geliştirmekle yetinmiyoruz. Bu bölgede 6 fabrika binasını daha inşa ederek yatırımcıların hizmetine sunduk. Bu binaları da Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte uyguladığımız Çalışan ve Üreten Gençler Programı kapsamında yaptık.
Geçen yıl başlattığımız bu programda 36 şehrimizde 175 tane fabrika binası inşa ediyoruz. Tekstil gibi emek yoğun sektörlere tahsis edeceğimiz bu kullanıma hazır fabrika binalarıyla inşallah geneli bölgede olmak üzere 70 bin gencimizin ve özellikle kadınımızın istihdam edilmesini sağlayacağız. İşte Van'da şu anda bir tanesinin içerisinde bulunduğumuz bu fabrika binası bu programın ilk somut çıktılarından bir tanesi. Buradakilere ilave olarak da Gevaş'ta ve Muradiye'de de birer fabrika binasını tamamladık. İnşallah onları da bu program sonunda yatırımcılarımıza tahsis edeceğiz ve ülkenin güçlü firmaları buraya gelmiş olacak. Van şehrimize, güzel şehrimize kazandırdığımız projelerin, ki bunların içerisinde OSB'nin altyapısı var, İskele bölgesinde yaptığımız güzel park var. Bunun yanında altyapısını tamamlayıp sanayicilerimize temel atma için hazırladığımız alanlar var. Ama bu gördüğünüz fabrika binası gibi yatırıma hazır projeler var. Tüm bu projeler şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Şehrimizi en güzel şekilde kalkındırsın. Hem işverenlerimize hem işçilerimize bol bereketli kazançlar getirsin diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Van'da artık gençlerin ve kadınların istihdam diye bir sıkıntısı kalmasın istiyoruz. İşte bu atılan temellerle onların hepsinin üstesinden geleceğiz diyoruz. Ben özellikle bugün temel atan 10 firmamıza ve devamında gelecek firmalarımıza çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde şehrimiz, ülkemiz kalkınmaya devam edecek. Bu duygularla butona basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet, değerli konuklar, bugün burada Van ilimizin sanayisine ve ekonomisine büyük katkı sunacak 10 tekstil fabrikamızın temel atma törenini gerçekleştirdik. Evet, şu anda canlı bağlantıyla izliyoruz efendim.